Bir süreden beri bu C H P'nin M H P'ye bir böyle çengel attığı, bunun üzerinden bir ittifak kuralım dediğine ilişkin bir dizi söylenti vardı. Bu söylentiler kısmen e, fiili açıklamalara da dönüştü. Özgür Özel'in açıklamalarına varana kadar. Tabii yani Özgür Özel gel sen de koalisyon yapalım demedi ama buna açık bir saha yaratmış oldu. Nihayetinde de Hikmet Çetin'in e, ziyaretleri vesaire başlığı bu anlamda bir alan açtı. Buna paralel bir biçimde e, bir paralel yapı tartışması başladı. Bu paralel yapı tartışması da e, bir dizi emniyet müdürünün görevden alınması üzerine başladı. Daha sonrasında Tolga Şardan'ın yazısıyla başka bir yere doğru kısmen evrildi. Orada da Süleyman Soylu ile Ali Yerlikaya arasındaki bir gerilim üzerinden bir tarif yapılmış oldu. Ve daha kritik bir laf edildi orada. O Türk Gün Gazetesi'ndeki yazıda da yeni bir paralel devlet işaret edilmiş oldu. Şimdi televizyonlarda bu işe eski FETÖ'cüler mi atanıyor vesaire mi atanıyor falan diye değerlendirdiler ama bunu direkt doğrudan oradan almak çok gerçekçi olmayabilir. Sonuçta Gülen çetesi dışında başka çeteler de var tarikat isimli Türkiye'de. Haliyle buraya ilişkin de bir serzeniş. Yani bu bir süreden beri beklenen A K P M H P arasında bir çatırdama olur mu olmaz mı sorusu kısmen daha gerçekçi bir yere erişti mi sence demiş olayım.
Hı hı. Yani şimdi öncelikle az önceki bıraktığım yerle ilgili bir cümle söyleyeyim, sonra M H P meselesine geçelim. Ee, biz bu programda daha önce e, kısmen konuşmuştuk. Demiştik ki eğer mutlak butlan kararı alınırsa e, C H P kurultayına dair Özgür Özel yönetiminin aldığı bütün kararları isterlerse boşa düşürmeyi de planlayabilirler. Buna yerel seçimler de dahil demiştik. Örneğin bugün Fatih Altaylı e, diyor ki benim aldığım kulis bilgilerine göre eğer yirmi dördünde C H P'ye kayyum atanırsa bununla birlikte yerel seçimlerin meşruiyetini de tartışmaya başlayacaklar. Örneğin bununla ilgili e, herhalde Mehmet Ali Kulat olması lazım. O anketçi e, figürlerden biri ama yani ve A K P'ye yakın daha çok ama ben Türkiye siyasetini görece daha iyi okuduğunu düşünüyorum. O örneğin şöyle bir şey yazmıştı bundan birkaç gün önce ya da bir hafta önce. Genel seçimlerden önce yerel seçimler olursa Türkiye'de şaşırmayın demişti. Dolayısıyla otuz bir Mart seçimlerini de örneğin tamamen e, hükümsüz sayacak işlere kalkışabilir A K P. Bu illa yüzde yüz böyle olacaktır anlamında söylemiyorum. Ama bence masadaki planlardan birinin bu olma ihtimali yüksek. Ha yaparlarsa sonuç ne olur? on dokuz Mart, otuz bir Mart'ta iki bin on dokuzda yaptıklarında İstanbul'da, Haziran'da tekrarlandığında seçim ne olduğunu az çok gördüler ama bundan ders çıkarırlar mı ya da ülkeyi seçime nasıl götürürler onu bilemiyoruz. Ama bir ihtimal olarak bu var. Şimdi gelelim A K P M H P meselesine. Herhalde bu M H P'nin son çıkışları, işte A K P M H P arasında büyük gerilimler var. Bu iş bitiyor. Ee, koalisyon dağılıyor, ülke erken seçime gidecek diyenleri herhalde bayağı memnun etmiştir. Bakın bizim tezlerimiz doğrulandı vesaire demiştir e, o çevreler. Ama ben öyle olduğunu, hala öyle olduğunu, o aşamaya gelindiğini düşünmüyorum. Belki bir gün gelinebilir ama henüz onun için erken. Şimdi tarihsel bir iki örnek vereceğim. Yani bu işler nasıl oluyor, nasıl olmuyor diye. Birincisi şu. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş üç seçimlerinden sonra, yani on iki Mart rejiminden çıkılıp tekrar çok partili hayata, serbest seçimlere dönüldükten sonra C H P ile M S P bir koalisyon kuruyorlar. dokuz ay falan sürüyor bu koalisyon. O koalisyonu Kıbrıs Barış Harekatı'ndaki e, başarısı nedeniyle bozan kişi Ecevit. Şunu murad ediyor: ben Kıbrıs Fatih'iyim, Karaoğlan'ım artık. Ülkeyi erken seçime götürürsem tek başıma iktidar olur. Bir kumar oynuyor. Fakat sağ partiler Milliyetçi Cephe adı altında birleşiyorlar. Demirel'in e, başbakanlığında bir hükümet kuruluyor ve daha önce de konuştuk. İşte M H P üç milletvekiliyle iki bakanlık almayı başarıyor. Şimdi özellikle yetmiş dört affıyla birlikte, yani devrimci kadrolar cezaevinden çıktıktan sonra bin dokuz yüz yetmiş dördün sonlarına doğru Türkiye'de sol, sosyalist sol yeniden yükselmeye başlıyor. Ve M H P buna her zamanki gibi bir reaksiyon gösteriyor ve bunun sonucunda önce kampüslerde, sonra sokaklarda tekrar çatışmalar başlıyor. İşte yetmiş yedi seksen arası iç savaşa doğru götürecek çatışmalar yetmiş beşten itibaren tekrar başlıyor. Şimdi o esnada Milliyetçi Cephe hükümetinin İçişleri Bakanı Milli Selamet Partili Oğuzhan Asiltürk. Ve Oğuzhan Asiltürk ülkücü gelenekten gelen bir sağcı değil, İslamcı gelenekten gelen bir sağcı olduğu için görece daha e, eşit bir tavır takınıyor. Yani sağ sol kavgası diyor örneğin. Ülkücü gençlerle devrimci gençler çatıştı diyor. M H P'nin temel iddiası ise hayır, böyle bir çatışma yok. Türkiye'de anarşi var. Anarşinin gerisinde de komünistler var. Komünistleri de e, uluslararası komünist şebekeler destekliyor. Ülkücüler burada kendilerini savunuyorlar. İd-, İddia bu. Nefsi müdafaa yapıyorlar diyorlar. Ve Oğuzhan Asiltürk M C'nin İçişleri Bakanı olmasına rağmen o M C'nin genel devrimciler, komünistler üzerindeki kurmak istediği baskıya doğrudan iştirak eden bir pozisyonda yer almıyor ve hem Türkeş hem de örneğin hareketin yayın organları Oğuzhan Asiltürk'ü yerin dibine sokup çıkartıyorlar. Neler söylüyorlar? Hükümet ortağı oldukları halde aynı hükümetin İçişleri Bakanı'na sen istifa et diye çağrılar yapılıyor. Oğuzhan Asiltürk istifa etmelidir diye Türkeş'in açıklamaları var.
Bunu niye söylüyorum? Çünkü bunu her koalisyonda olduğu gibi kriz yüklüdür koalisyonlar. Taraflar, ortaklar birbirleriyle kavga ederler ve bu koalisyonun dağılacağı anlamına gelmez demek için söylüyorum. Birinci Milliyetçi Cephe yetmiş yedi seçimlerine kadar dağılmıyor mesela. Tüm bu krizlere rağmen. Başka bir örnek vereyim. İkinci Milliyetçi Cephe hükümeti kurulduğunda Milli Eğitim Bakanlığı'na Adalet Partili Nahit Menteşe getiriliyor. doksanlar Türkiye'sinde de bakanlık yaptı. Hatırlarsın, Doğru Yol Partisi'nde vesaire vekillik yaptı. Nahit Menteşe Milli Eğitim Bakanlığı'na getiriliyor ve M H P'nin temel derdi şu. Eğitim enstitüleri var o dönemde. Öğretmen yetiştiriyor bu enstitüler. Türkiye'nin her yerinde var. Ayvaz Gökdemir öncülüğünde, Ayvaz Gökdemir'in lakabı Komando Ayvaz. Ayvaz Gökdemir'in öncülüğünde eğitim enstitülerinden devrimcileri, sosyalistleri öldürerek çıkartıyorlar. Yüzlerce eğitim enstitüsü öğrencisi ve mezunu katlediliyor o dönemde. Amaç eğitim enstitülerini ele geçirmek ve bunun üzerinden de eğitimde kadrolaşmak. M H P'nin çok önem verdiği yerler var. Yargı, polis, eğitim ve o zamanlar T R T. Şimdi Nahit Menteşe ve Adalet Partisi genel olarak o dönem,
Bunları bu arada Ecevit koalisyonunda da almışlardı büyük oranda.
evet, Adalet Partisi ve Nahit Menteşe aynı zamanda M H P ile A P arasında antikomünizmin ekmeğini kim yiyecek kavgası olduğu için eğitim enstitülerini yeniden açmak gibi bir girişimde bulunmuyorlar. Yani hemen onlardan önceki kısa süreli Ecevit hükümeti döneminde Ecevit eğitim enstitülerini kapatıyor, tatile gönderiyor süresiz olarak ve diyor ki tekrar bakacağız bu meseleye. O sırada da devrimcilerle ülkücüler arasında ciddi çatışmalar yaşan, yaşanıyor. Eğitim enstitülerine kim hakim olacak diye tekrar başlıyor bu çatışmalar. Ve dolayısıyla o dönemde M H P Nahit Menteşe'ye de Milli Eğitim Bakanlığı'ndan istifa etmesi gerektiği, bu iktidarın yani M C hükümetinin bu şekilde ilerleyemeyeceği, yönetilemeyeceği, yürütülemeyeceği yönünde ciddi bir basınç yapıyor. Aynısı T R T Genel Müdürlüğü için geçerli. T R T Genel Müdürlüğü'ne İsmail Cem'in yerine Nevzat Yalçıntaş'ı atıyorlar. Aydınlar Ocağı'nın üyesidir, Türk İslam sentezcidir. M H P ideologlarından biridir bir dönem. Doğrudan partili olmasa da Türk İslam sentezi üzerinden ideoloğudur. Fakat örneğin Nevzat Yalçıntaş ben T R T'deki solcuları süremem dediği için M H P tarafından hedef tahtasına yerleştiriliyor. Hükümetteki M H P tarafından. Şimdi eğer tarihten ders çıkartacaksak M H P'nin iktidar olduğu, iktidar ortağı olduğu dönemlerde de ortaklarını çok sert bir şekilde eleştirebildiğini ve bunun gerisinde de devletin sahipliğine dair iddia olduğunu görmek lazım. Yani o dönemde de M H P üç vekille de on beş vekille de devletin orantısız bir e, sahipliğine oynuyor. E şimdi bugünkü mesela tartışma ne ile ilgili? En son, en son yapılan emniyet kararnamesi ile ilgili değil mi? Şimdi A K P içerisindeki hangi klik, hangi hizip bunu yaptı? Ali Yerlikaya tam olarak neyi temsil ediyor bilmiyoruz ama M H P atamalardan rahatsız. İçişleri Bakanı'nın yapmış olduğu atamalardan, bunlar ne kadar saraydan bağımsız yapılıyor falan onlar ayrı tartışmalar. Ama İçişleri Bakanı doğrudan Erdoğan hedef tahtasına yerleştirilemediği için ya da saray hedef tahtasına yerleştirilemediği için hedef alındı. Sanki kendi inisiyatifiyle alıyor o atama kararlarını. İşte o atama kararlarından örneğin en sembolik olanı da Özel Harekat Daire Başkanı'nın, yani o Türkeş'in elini öpen daire başkanının, ki Özel Harekat tarihsel olarak M H P'lilerindir doksanlardan beri. Yani o ülkücü bıyıklar, işte e, silah kabza, silah kabzalarındaki üç hilal e, vesaire bakıldığı zaman.
Bu adamlar hep böyledir tabii.
Yani doksanlara damgasını vuran olgu Özel Harekat'ın ülkücü kadrolardan oluşmasıdır. Hala bu devam ediyordu ve çok net bir görüntü verilmişti. Bakın doksanlı yıllarda Özel Harekat ülkücülerde olduğu halde hiçbir e, <laughs> Özel Harekat Daire Başkanı'nın, yani bir devlet memurudur neticede, Türkeş'in ya da Bahçeli'nin elini öptüğünü göremezsiniz. Bu yeni Türkiye'ye özgü bir durumdur. Geçerken not edelim bunu. Şimdi elini öpen özel harekatçıyı Muğla Emniyet Müdürlüğü'ne atadılar. Yani şimdi bu tek başına e, bir tenzil rütbe anlamına gelmez. Sonuçta bir ilin emniyet müdürü yapılıyorsunuz. Ama özel harekatın başına getirilen kişi bu sefer M H P'den değil. Problem oradan kaynaklanıyor. Ve bunu başka kadrolara da teşmil ediyorlar, taşıyorlar ve diyorlar ki, Bahçeli'nin açıklamasında da var, devletin güvendiği kadroların bir şekilde süreç dışında bırakıldığını görüyoruz. Devletin güvendiği kadrolar kim M H P için? M H P'li kadrolar. Burada güvenlik bürokrasisinden bahsediliyor tabii. E şimdi bu tek başına dediğim gibi A K P M H P koalisyonunun dağılacağı vesaire anlamına gelmez. Ama daha önce konuştuğumuz üzere bu tür e, ittifaklar, bu tür koalisyonlar devletin sahipliği iddiası üzerinden zaman zaman birbirlerine girerler. Kim nerede kadrolaşacak? Hangi kurumu kim yönetecek? Oradaki açılan sınava kimler ne kadar gidecek? H S K'da kimler ne kadar temsil edilecek? Bu hep böyle bir paylaşım mücadelesidir. Ve o paylaşım mücadelesi devam eder. Hiçbir koalisyon öyle homojen, pürüzsüz, kavgasız vesaire ilerlemez. Bu siyasetin doğasına aykırı. Kaldı ki daha önce söyledim ben geçen programlarda. Bırakın A K P M H P kavgasını, A K P'nin kendi içerisinde klik ve hizipler arasında bir kavga var. Siyasi ve iktisadi rantı bölüşmeye dair bir kavga var. Bu nedenle de ıı, M H P'nin polisteki, emniyetteki atamalar üzerinden Ali Yerlikaya'yı hedef göstermesi bu işin doğasına aykırı ve dolayısıyla bu iktidarı, bu koalisyonu çatlatacak bir nitelik taşımıyor. Henüz o aşamaya gelinmiş durumda değil. Ha, Bahçeli ve M H P A K P'nin gerçekten de kendilerini devletten tasfiye edeceğine, cemaate yaptığının bir benzerini yapmaya çalışacağına dair kesin bir kanıya varırsa o zaman koalisyonu bozabilir, erken seçim çağrısı yapabilir, devleti kilitleyebilir. Ama henüz o aşamaya gelinmedi. Bakın çok basit bir şey söyleyeyim. M H P C H P koalisyonuymuş. M H P ile C H P'nin koalisyon yaptığı bir Türkiye'de DEM Parti de o koalisyonun dışarıdan üyesi olur. M H P, C H P, DEM Parti de bu ülkede koalisyon yapamaz. Bu işin doğasına aykırı. Ha tabii şöyle denilebilir, izleyici dostlar da diyebilirler. Ya biz neler gördük Türkiye'de son yirmi yılda, her şey mümkün artık diyebilirler. Ama bazı şeylerin mümkün olamayacağı durumlar var. C H P ile M H P'nin koalisyonu tarihsel olarak imkansız. Tarihsel olarak imkansız. Ha yarın dediğim gibi çok başka bir durum yaşanır. C H P öyle büyük tavizler verir ki M H P'ye. Örneğin Mansur Yavaş ortak adayımız olsun ve devlette kendi aramızda şöyle bölüşülsün. Yani teorik olarak mümkün mü? Mümkün. Ama bunu C H P tabanı nasıl, ne kadar kaldırır? C H P içerisinden buna nasıl itirazlar gelir? DEM Parti bu süreçte ne yapar? Bunların hepsi soru işareti olarak da karşımızda duruyor. Ama tarihsel olgulara ve şu an güncel hadiselere bakıldığında bir A K P M H P koalisyonunun dağılması ya da C H P M H P koalisyonundan söz etmek bana şu an mümkün değilmiş gibi geliyor. Yani hele hele şu son dönemde yapılan operasyonlara bakıldığında ve M H P'nin neleri sahiplendiğine bakıldığında işte en son Can Holding diye bir yere operasyon yapıldı. O Can Holding aynı zamanda e, Habertürk, Show T V, Bloomberg vesaire onların sahibi, Bilgi Üniversitesi'nin sahibi. Fakat bize söylenen şey ve genel olarak kamuoyunun bildiği şey ne? Can Holding paraları aslında başka şekillerde kazanıyor. Bir takım kaçakçılık organizasyonları ve para aklama üzerinden bu işler dönüyor. Ee, ne oldu? O, opera, o, o holdinge operasyon yapıldı. Holdingin yönetim kurulu üyesi dün serbest bırakıldı, değil mi? Yani siz bir holdinge yolsuzluk operasyonu yapıyorsunuz. Holdinge, yani dolayısıyla bir organizasyon var. Yolsuzlukla itham ettiğiniz bir organizasyon var. Organizasyonun en tepesindeki ismi bırakıyorsunuz, alttakileri tutukluyorsunuz. Ve aynı şekilde holdingin ortakları, asıl ortakları, o kardeşler, Can kardeşler yoklar, firariler. Onlar yakalanmadılar henüz baktığımız zaman. Peki bugün ne oldu? Bahçeli holdingin yönetim salınan yönetim kurulu üyesini aradı.
Demek ki aslında holdingle M H P arasında bir takım bağlantılar var. Ya da geçen hafta görüldüğü üzere M H P doğrudan Fenerbahçe Kongresi'nde Ali Koç'u destekleyen bir tutum alabiliyor. Şimdi tüm bu ıı, kilit rol, M H P'nin A K P sayesinde kazandığı güç ve etki, Bahçeli'nin işte bilge lider gibi görünmesi, gidip yargıdaki usulsüzlük, usulsüzlüklerin ona şikayet edilmesi, Kürt sorununda e, bir kısım Kürt siyasetçinin de teşne olduğu üzere Bahçeli'nin aslında barışı Türkiye'ye getirebileceği falan. Yani tüm bunlar M H P tarihinde daha önce görülmemiş ölçüde M H P'ye bir e, etki alanı yarattı. M H P tarihinin en güçlü döneminde şu an. Daha önce defalarca söyledim. M C'de resmi ortakken bu kadar gücü yoktu. Türkeş bu partinin başındayken bu kadar gücü yoktu. M H P bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde yüzde on sekiz oyla D S P M H P ANAP koalisyonunun ortağı olduğunda bu kadar gücü yoktu. A K P'nin inşa ettiği parti devletinde ihtiyaç duyduğu müttefik, o müttefikten vazgeçemeyeceğini M H P'nin görmesi M H P'ye oylarıyla orantısız bir güç kazandırdı. O yüzden bu işten vazgeçme ihtimalleri sıfıra yakın. Yani hem mafyatik organizasyonlar, hem Bahçeli'nin bilge lider pozisyonu, hem M H P'nin meclisteki konumu, hem açılım sürecindeki rolü, tüm bunlar üst üste eklendiğinde daha önce de söyledik, iki taraf arasında varoluşsal simbiyotik bir ilişki var. A K P M H P olmadan yüzde elli biri bulamıyor. M H P A K P olmadan devletin sahipliği iddiasını devam ettiremiyor. Bu yüzden de gerilimler olacak, kırılganlıklar olacak, çatlamalar olacak ama bu süreç devam edecek. Zaten M H P ve Bahçeli de bunun farkında olduğu için o örneğin Türk Günü'nde çıkan yazıda paralel devletten bahsedilmesi boşuna değil. Aslında şöyle denilmiş olunuyor. Bakın, Cumhurbaşkanımızın bu işlerden haberi yok. Sarayın genel olarak bu işlerden pek haberi yok ama onlara rağmen bir par- yeni bir paralel yapı kuruluyor deniliyor. Bu arada bu paralel yapı kuruluyor cümlesi paragrafı şurada geçmiyor. Atamalarla ilgili yerde geçmiyor. Çete eylemleri ya da işte çocuk, suça sürüklenen çocuklar bağlamında gerçekleştiği iddia ediliyor. Onun üzerinden, yoksa şöyle denmiyor.
Ama bir kart olarak da
Yani özel harekatçı, özel harekat e, liderini, işte başındaki kişiyi atayanlar paralel devlettir denmiyor. Çok daha dolaylı mesajlar veriliyor. Ve deniliyor ki Erdoğan'la Bahçeli arasındaki o uyumu bozmaya çalışan güçler var deniliyor.
Şimdi bu nedenle de bunların hepsi birer pazarlık cümlesidir. Hepsi eldeki kozları yükseltme cümlesidir. Yani yarın bir gün biz A K P'nin bu konuda M H P'yi rahatlatacak işler yapabileceğini gayet kolaylıkla düşünebiliriz. Ha, öte yandan şöyle bir şey var. Bunu da tekrar hatırlatmak lazım. M H P elbette ki A K P medyasının ve A K P'lilerin tuttuğu yerden farklı olarak e, işte C H P'ye kayyum atansın, C H P'ye kayyum atansın demiyor. Çünkü C H P'ye kayyum atandığı bir Türkiye'de M H P'nin kendisi de soru işareti anlamına gelebilir. Bunu gözetiyorlar, bakıyorlar. Ama e, örneğin geçtiğimiz hafta konuştuk. Ne diyordu e, verdiği röportajda Bahçeli Nedim Şener'e? İstanbul İl Kongresi ile ilgili karar Ankara'ya da teşmil edilmelidir diyordu. Fakat bir iki gün sonra başka bir röportajda, Sabah'a verdiği, Tuğba Kalçak'a galiba verdiği röportajda da diyor ki böyle şeyleri bizim partimize de yapmayı denediler. Kongremize müdahale ettiler diyor. Ya senin kongrene müdahale edenler bugünkü iktidar ortakların. Yani Akşener, Ümit Özdağ, bunlar işte Sinan Oğan partinin başına geliyorlardı adım adım. Erdoğan başkanlığı desteklemen karşılığında senin kongreni yaptırmadı, kurultayını toplattırmadı. Ve o koltuğu sana bahşetmiş oldu bu anlamda. Nasıl ikisi birbirine benziyor olabilir? Benzemiyor ki, alakası yok. Bu anlamda alakası yok bakıldığı zaman. Dolayısıyla hani kırk sekiz saat içerisinde verdiği röportajlarda da farklı anlamlara gelebilecek cümleler kuruyor Bahçeli. Netice itibariyle tekrar söylemiş olayım. Şu an için bence A K P M H P koalisyonunun dağılacağına, biteceğine, Er, e, Bahçeli'nin Türkiye'yi bir erken seçime götüreceğine ve sonra da C H P ile M H P'nin bir koalisyon kuracağına dair iddialar bana hiçbir somut e, zemini, altyapısı olmayan iddialarmış gibi geliyor.
Bir de şimdi bunu iddia edebilmek için şunu da söylemek gerekiyor. Yani şimdi Türkiye'de bir rejim değişikliği var. Bir noktaya kadar gelmiş bir değişiklikten bahsediyoruz. Geçmiş rejimi, Cumhuriyeti bu anlamda gömmüş ama yerine yeni bir şey inşa edememekle beraber inşa etme adına da önemli bir mesafe kat etmiş bir rejimden bahsediyoruz. Şimdi sizin A K P'yi M H P'nin ayrılarak tek ayak haline düşürmesi, bu anlamda yalnız bırakması ve güçsüz bırakması şunu da gerektirir. Yani A K P'nin kurmak için bu kadar mesafe kat ettiği rejimin yerine ne koyulacak? Çünkü bu daha bütünlüklü bir bakış açısı gerektirir. Yani biz bin dokuz yüz doksan sekizin doksan dokuzun Türkiye'sinde değiliz ki. Hani işte D S P M H P koalisyonu bitti. Şimdi işte ya D S P ya M H P başka bir ortak bulur veya seçimler yapılır, işte yeni bir iktidar ortaya çıkar gibi gibi bir hikayeler bütünü, alternatifler bütünü önümüzde dursun. Şimdi M H P'nin de temel gayesinin şu olduğunu söylemek lazım. Yani tamam, bir sürü şey söylenebilir M H P'ye ama bu devletin sahipliğine ilişkin vurgu Şunu getiriyor yanında, bir gerçekçi beka yaklaşımı. Bu gerçekçilik bizim için gerçekçi olmayabilir. M H P'nin baktığı yerden bir gerçekçilik. Ama siz şu an bu koalisyonu yerine koyacak bir yapı, bir alternatif yaratmadan, ne koyacağınıza ilişkin bir çerçeve çizmeden bitirdiğiniz anda ortaya muazzam bir garabet çıkar. Ve bu garabetin telafisi ya ileri gidip kurulmaya başlanan rejimin tamamen oturtulması, ki bu şu an Erdoğan'sız pek mümkün değil, ya da yerine halkçı veya biraz daha farklı bir yeni rejimin inşa edilmesi gibi bir alternatif yaratmanız gerekiyor. E, M H P niye böyle bir alana girsin? Bunun da bir cevabını bulmak lazım. Yani tamam, devlet içindeki gücünü kaybetmeyecek belki A K P ile koalisyonu bozup C H P ile kurduğundaki, yani teorik olarak çok mümkün değil şu an, ama velev ki mümkün olsun, yerine ne getirilecek? Şimdi bu soruya da bir cevap vermeden böyle bir denklem yazmak bir yerden sonra boşluğa oynamak gibi geliyor.